Karanlık çöktü yine hatıralar önümde. Bembeyaz kağıt duruyor şimdi ellerinde. Yazsam mı yazmasam mı adını anmasam mı? Gözlerine bakıp son bir kere sarılsam mı? Sevip saydım ben seni çok değer verdim harbi. Şimdi sen de benim kadar beni özledin mi? Unuttun mu maziyi gezdiğimiz yerleri? Üşüdüğünde ateşe verirdim bu semti. Güngören şahit bana sevdim ben seni aşkla. Aşkı öğrettin bana şimdi yoksun yanımda. Hele dön bir baksana yanıyorum aşkınla. Krizlerdeyim şimdi bağımlıyım aşkına. Yok olsa da bedenim kahrolsa da gençliğim. Yeter ki özledim de semti yakıp gelirim. Boş kaldı bu ellerim hele ki ufak kalbim. Kimseyi istemedim seni inan çok sevdim. Anlat şimdi aşkını bu bomba sokaklara. Elbet duyar gelirim koşarım kollarına. Sarılırım boynuna sarardım kollarıma. Ellerin elimde biz yürürdük korkusuzca. Ne kadar sevdim seni dilim anlatır mı ki? Dil söyler tamam ama kalbin hisseder mi ki? O da sever mi beni çarpar mı deli deli? Tek yürek tek kişi özlemim hiç biter mi ki? Adınla uyudum huzura kavuştum. Gecelerim var benim inan tek mutluluğum. Yarınım belli değil belki toprak olurum. Huzuru sende buldum seni çok seviyorum. Ne yazsam fayda etmez kalemim hiç tükenmez. Adınla uyuduğum gecelerim hiç bitmez. Sensiz hiç zaman geçmez bu yüzüm inan gülmez. Başka elde olsan da bu sevda asla bitmez.